Merhaba sevgili öğrencilerim, sizleri çok ama çok çok fazla özledim. Size uzay sınıfında ders anlatmayı, o heyecanlı bakışlarınızı, o meraklı ve güzel sorularınızı da çok özledim. Değişik bir dönem yaşıyoruz. Bunların hepsini atlatacağız, emin olun. Ve tekrar uzay sınıfında bir araya gelip astronomiyi, uzayı keşfedeceğiz. Bugünkü konumuza gelince size yazdığım gibi NASA'nın bir uygulamasıyla Mars'ı keşfedeceğiz. Ondan önce Mars'la ilgili size birkaç bilgi vermek istiyorum. Mars biliyorsunuz Güneş'e uzaklık bakımından dördüncü sırada yer alan kızıl bir gezegen. Neden kızıl diyoruz? Üzerinde paslanmış demir tozları olduğu için. Bir de Mars'ın öyle değişik bir özelliği var ki bütün o kaya gezegenlerde bulunan dağların en yükseği Mars'ta bulunuyor. Adı Olimpos Dağı. Bunu da hatırlatayım dedim. Şimdi uygulamaya gelecek olursak Mars'ı keşfetmek için yapacağımız şey çok basit. Sayfayı tıkladığımızda bu şekilde Mars rover aracımızı göreceğiz.
Ready to drive a rover?
Evet, uygulama bazen açılmayabilir. Tekrar yenileyin sayfayı, tekrar ya linke tıklayın. Emin olun açılacaktır. İnternet hızına göre, bilgisayarın hızına göre değişiyor. Daha geç, daha hızlı da açılabiliyor. Ama mutlaka açılıyor. Şimdi oyuna girmek için direkt go basıyorum. Ah, gitmiyor. Açılmıyor. Neden? Çünkü burada bir komut girmem gerekiyor. Başlat. Şuradaki startı tutup yukarı doğru kaydırdım ve
Let's go!
let's go. Haydi başlayalım.
Them in the bottom and drop them in the upper box.
Buradan tam ekran yapayım. Şurada göreceksiniz. Tam ekran yapmak için bir buton var. Ona tıkladıktan sonra bakın şurada değişik kutucuklar var. Bu kutucuklar bize eklememiz gereken komutları gösteriyor. Burada komutlar: keşfet, ileri, geri, sağa dön ve sola dön komutları. View area bize alanımızı daha uzaktan göstermek için kullanılan bir düğme. Sonra şu keşfeti en sonda kullanacağız çocuklar. Birazdan neden olduğunu anlatacağım. Komutlarımızı girdikten sonra Go'ya bastığımız zaman görev yerine gitmiş olup ve bu hedeflerde bulunan kayaları incelemiş olacağız. Evet, bakalım. Şimdi şuradan İleri diyorum.
Choose the distance you want the rover to travel.
Ne kadar ileri gitmemi istiyor? Buradan seçiyoruz bakın. Biraz fazla oldu. Biraz geriye alayım. Biraz daha gideyim. üç birim ilerle dedim.
Keep an eye on the drawn path to keep track of where the rover will go.
Sonra bu kayayı incelemek için ne yapmam gerekiyor? Tabii ki sola dönmem gerekiyor. Sola dön komutunu alıp buraya taşıyorum. Tıklayınca gitmiyor çocuklar. Sürüklemeniz gerekiyor. Sürükledim.
Choose how far you want the rover to rotate.
Bakın burada bir ok çıktı. Ve şurada da bu oku yönlendiren sistem var. Evet, oku tam oraya yönlendirdim. Ama kayaya henüz yaklaşmadım. seksen beş derece döndür dedim. Yaklaşmak için ne yapalım? Tabii ki biraz daha ileri gidelim. İleri git komutundan ne kadar ileri gitmemiz gerektiğini seçiyoruz. Hop, iki birim yetti. Güzel. iki birim ilerle dedik. Ve geldik bu kayayı incelemek için bu büyüteç seçip komutumuzun son satırına eklemek olacak.
Cool! Hopefully the rover can find some good data here.
Ne oldu? Şu anda uzay aracımız verdiğimiz komutlara göre hareket edecek ve buradaki kayayı inceleyecek.
No need to erase commands, just drop a new one in. Press the camera swap button to see the rover's path rolled out.
Bunun için ne yapmamız gerekiyor?
Hit go to deploy the sequence and get that rover moving.
Go'ya tıklamamız gerekiyor. Go dedim. De. Döndü. Yine ilerledi. Ve şimdi inceliyor.
You've collected some great data.
Evet.
Be proud.
Başarılı bir şekilde birinci aşamayı tamamladık.
Very efficient use of commands. I'm impressed.
yüz puan aldık. Peki şimdi ne yapalım? Değişik bir yöntem de izleyebilirsiniz. Önce sola dön diyelim.
Choose how far you want the rover to rotate.
Tam okumuzu kayanın olduğu yere çevirelim.
Keep an eye on the drawn path to keep track of where the rover will go.
Bu şekilde az komut kullanarak daha kolay iş yapmış olacağız.
Choose the distance you want the rover to travel.
İleri seçelim ne kadar ileri gideceğimizi. Evet, güzel. Bu kadar yeterli. Ama sanki biraz solda kaldı, değil mi? O yüzden düzeltmek için çocuklar tekrar buna tıklıyoruz. Ve tekrar çevirme açımızı ayarlıyoruz. Evet, tam ortasına geldi. Komutumuzu tamamladıktan sonra ne diyoruz? Keşfet.
Cool!
Araştır.
Hopefully the rover can find some good data here.
Kayamızı bu büyüteç işaretiyle araştırıyoruz.
No need to erase commands, just drop a new one in.
Komutlarımızı bitirdiysek ne yapıyorduk?
Press the camera swap button to see the rover.
Go'ya basıyoruz. Go.
You collected some great data. Be proud.
Evet. Başarılı bir şekilde
Very efficient use of commands. I'm impressed.
kayamızı inceledik. Şimdi bu sağdaki yeşile gidelim. Sağda kaldı. Merak etmeyin. Ee, View Area'ya tıklayınca göreceğiz. Tekrar View Rover'a basalım. View Area birazdan çocuklar komutları girerken tekrar basıp ayarlamaları yapabileceğiz. Şimdi ne yapalım? Sağa dönmemiz lazım değil mi? Sağa dönelim. Ne kadar dönelim peki? Çevirdik, çevirdik, çevirdik. Sonuna kadar dönelim. Daha sonra ayarlarız diğer komutlarla, başka komutlar girerek veya tekrar aynı komutu girerek tekrar o görev yerimize gidebiliriz. Ayarladık. İlerle diyelim. Ne kadar? Bu kadar yeter. Çünkü kayamız sağ tarafta. Nerede kaldığımızı görmek için bakın kayamız burada. Tekrar şuradan sağa dönek diyelim. Ve tekrar sağa doğru açımızı ayarladık. Buradan bakalım ne durumdaymışız. Güzel. Tekrar ileri git diyelim. Ve ileri gittik, göremiyor muyuz? Sorun yok. Tekrar şuradan. Aha, yaklaşmışız. Güzel. Ne yapalım? Şimdi çok fazla gitmedik. Çok fazla geride kalmadık. Tam kayanın ucuna geldik. Ama buradaki dönüş açımızı ayarlarsak ve sonra incele dersek görevimizi tamamlamış olacağız bu kaya için. Hangisi? Buradaki dönüş açımızı sağlayan komut bu. Tıkladım. Tekrar ayarlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi tekrar kayamızın önüne geldik. Doğru ayarladık. Ve incele ve go. Bakalım dediğimizi yapacak mı? Evet, tabii ki dediğimizi yapıyor. Çünkü komutları doğru girdik. Evet, burada uçan şeyi merak ediyorsanız çocuklar, bu Mars iki bin yirmi uzay aracı.
Our scientists are really gonna get pumped about this data.
Mars iki bin yirmi uzay aracında Mars'ta uçacak küçük bir helikoptercik, drone tarzı bir uzay aracı yerleştirildi.
Awesome! You really came through on today's mission. Let's see what we can find today.
Ve Mars'ta böyle uçuş yapması sağlanacak. İlk defa böyle bir uzay aracında başka bir gezegende uçan bir drone veya küçük bir helikoptercik kullanılmış olacak. Alanımıza bakalım, nereye gidelim? İster buraya, ister buraya. Mesela yeşiller daha çok puan veriyor çocuklar. Ben yeşile gitmek istiyorum. Ama yeşile kadar görev yetmezse ne olacak? Ortada bir yerde kalırsınız. Görev bitmiş olur. Sonra tekrar ikinci aşamada yine bir görev daha gitmiş olursunuz. Böylece çok fazla puan kazanmış olacaksınız. Evet, ne yapacağım buna gitmek için? Uzay aracımı döndürüp ilerleteceğim. Yine bir yerde döndürüp buraya gideceğim. Evet, dön diyelim öncelikle. Ne tarafa? Sola döneceğiz. Sola dön. Bu kadar açı İyi. İleri git. Hop, sona kadar gidelim. Geniş açıdan bakalım. Biraz daha ileri gidelim. Güzel. Sola dönüp yine ileri götürdükten sonra sanırım komutlarımız yetmiş olacak. Evet. Sola dön. Gördüğünüz gibi. Evet. Biraz daha şöyle yaparsak gitmiş olacak. Tekrar ileri. dört, üç birim yeterli diye düşünüyorum. Çünkü tam ucuna geldi. Bir de açıyı ayarlarsak. Evet, Luna oynama. Evet, kedimin telefonuma birazcık dokunmasıyla açı biraz değişti. Evet, tekrar düzelttim gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapıyoruz? Tekrar incele komutunu seçip bakın bütün kutular doldu. Ve dediğim şeyi yapacak mı? Ama beni çekindiren hmm, şey var. Acaba dönüşte şu tekerleği kayaya çarpar mı? Çarpmaz diye düşünüyorum. Çünkü çok az dönmüş olsam herhalde çarpardı. Birazcık açımız iyi. Çok fazla döndürmüş olsam buna çarpar. Deneyelim bakalım. Go.
Evet, başardık sanırım. Tekrar gittik. Sola döndük. Ve harika.
Our scientists are really gonna get photographs and photographs.
Evet çocuklar, bu performansları sizden de bekliyorum. Bakalım.
Awesome! You really came through on today's mission.
Hmm. Puan bin yüz puan oldu gördüğünüz gibi. Birazcık sizi başta zorlar ama alışınca o kadar hoşunuza gidecek ki. O daha çok puan toplayayım. Hangi komutları kullanırsam ne yapar? Başta şöyle yapın. Birazcık ıı, komutlarla oynayın. İleri, geri. Birkaç kez böyle deneyin. Nasıl sağa dönüyor. Bir boş boş bir yerlere gidin veya farklı bir kayaya çarpmayı deneyin. Ne oluyor <laughs> görün. Tabii çok değişik bir şey olmuyor. Onun dışında e, sonra birkaç komutları deneme yanılmayla iyice öğrendikten sonra hedeflere gitmeye başlayın. Yeşil hedeflere doğru giderseniz çok puan kazanırsınız. O yüzden yetişemediğiniz durumdan merak etmeyin. Sonra ikinci bir sefer size daha çok puan veriyor. sekiz adımınız var. Her adımı iyi değerlendirin. Bir adımda gidemezseniz ikinci adımda tekrar gitmiş olursunuz. Boş yere böyle ya yapamadım edemedim olmayın. Bu sizin için çok güzel bir pratik. Hem kodlama yöntemini hem e, sizin zekanızı böyle daha çok pratik zekanızı çalıştıracak çok güzel bir uygulama. Ve biliyorsunuz dünyada elektronik cihazların çoğu artık komutlarla çalışıyor. Uzay araçlarının hepsi zaten bilgisayarda komutlarla. Yani kodlama, robotik ve astronominin birleşimiyle çok güzel uzay araçları yapılıyor çocuklar. Bunlar sizin için çok faydalı olacak. Çünkü ileride geleceğin bilim insanı olduğunuzda veya geleceğin en iyi astronomu olduğunuzda çok iyi işler başaracağınıza eminim. Size güveniyorum. Her zaman bunu söylüyorum. E çocuklar lütfen bu görevi yaparken bana fotoğraf gönderin. Bol bol fotoğraf gönderin. E D O üzerinden veya size yazdığım telefon üzerinizden aileniz eminim size yardımcı olacaktır. Ve bu uygulamayı kullanırken yine yardımcı olacaklardır <laughs> diye tahmin ediyorum. Sıkışırsanız büyüklerinizden destek alın, abinizden, ablanızdan veya annenizden, babanızdan. <laughs> Evet. Evet, şu anda Luna geçti arkama. Luna, ne yapıyorsun kızım? O da size, size herhalde birkaç ders vermek <laughs> istiyor. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videomda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Tekrardan sağlıklı günler diliyorum ve hoşça kalın. Sevgiler, güzel günler sizinle olsun.